Şimdi bu damla için çekelim bunu. <laughs> Soyumuz nereye dayanıyor dayıcığım?
Soyumuz nereye dayanıyor? Anlatalım. Tapu kayıtlarında öğrendiğimiz kadarıyla bizim soyumuzun gelişmesi şöyle. O tapu kayıtları da benim bir amcam var. 1316 doğumlu. Yani 1900'e denk geliyor. 1917 yıllarında Karaman'da medresede okuyan Mehmet Sünbül isimli bir amcam var. Mehmet Hoca derler Tavşanlı köyünde. O bana bir tapu kaydı verdi. Tapuyla ilgili işlemlerimiz sırasında. Onu da Karaman'da Tapu Müdürlüğü'nün yeminli bilirkişisi olan Muharrem Güngörer diye bir amcaya okuttum ben. O tapu kayıtlarından 12'den geldisi, 13'e gittisi, 13'ten 14, 16'ya kadar geldi. Orada
16'ya kadar geldi derken?
tapu sicildeki defterler bunlar, kayıtlar.
Ha, defter numaraları, defterler geldi.
Defter arşive iniyor. Arşivden işte 12'den, 13'ten, 14'ten, 16'ya kadar geldi. Orada Ali Sümbül'e kadar, babama kadar dayanırken şöyle bir olay çıkıyor orada. Babamın dedesi Sünbül Mehmet. Orada nam ve şöhreti diye yazıyor.
Hı hı.
Soy isim yok o zaman, Sümbüller diye geçiyor. Onun oğlu Halil benim dedem oluyor. Onun da bir kardeşi var, Ahmet. Dedemiz 1916 senesinde seferberlik zamanında askere alınıyor. Bir harman vakti. Seferberlik zamanında Anadolu'da bütün Türklerin 20 ile 50 yaş arasının tamamı asker alınmış mecburen. Gayrimüslimlerden de gönüllü olanları gitmiş. Dedem Bağdat'a gitmiş amcamın anlattığına göre.
Bu Birinci Dünya Savaşı mı?
Birinci Dünya Savaşı 1914'te başlayıp 1918'de biten savaşta Türkiye, Osmanlı Devleti 9 ayrı cephede savaşmış. Bunlardan bir tanesi Bağdat cephesi. İngilizlerle savaşıyor orada. Bağdat'a gitmiş, mektubu Basra'dan gelmiş. Demek ki Basra'ya göndermişler. Basra'daki askerler Şükrü Paşa komutasında 18 bin tanesi İngilizlere esir olmuş. Bu daha sonra çeşitli Osmanlı esirlerini araştıran belgeseller de var. Bir tanesi de Karamanlı Cemalettin Taşkıran isimli bir profesörümüz var. Onun bir kitabı var. Ana Ben Ölmedim diye, orada yazar bunu. Onlar Basra'dan Burma'ya gönderilmiş. O zaman İngilizlerin sömürgesi orası. Şimdiki Myanmar denilen yer. Myanmar'a gidenler 18 bin kişi gemilerle götürülmüş. Geriye de dönmesinler diye çok uzak yerlere götürülmüş. Orada ormanda, köprü işlerinde, yol işlerinde çalıştırılmış. Pek çokları o zamanki hastalıklardan ölenler var. Geriye de dönmemişler. Dedemiz de bunların içinde gitmiş olabilir. Büyük bir ihtimal.
Bunun da listelerini Cemalettin Hoca Kızılay'dan, daha çok da Kızılhaç'tan almış. Ben kendisine de sordum o kitabı okuduktan sonra. Bazı isimleri verdim ama tamamını vermedim. Kızılhaç kaynaklarında vardır dedi bana kendisi. Dede bizim oralarda ya şehit oldu ya gittiği yerlerde esarette öldüğü. Bunun dışında 1916 yılında öldüğü nüfus kaydında öyle kayıtlı. Yani bizim soyumuz sülale olarak Sümbüller deniyor.
Neye göre öldü? Hani ceset yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Nüfus kaydında sadece ölüm tarihi 1916 diyor. Ben onu çıkarttım.
O şey mi?
37 yaşında ölmüş.
Ama şey hani uzun süre kayıp olduğu için mi ölü olarak gözüküyor?
Biz savaştan sonra kayıp olanlara mı öyle dediler, ulaşamadıklarına mı öyle dediler. Öyle bir durum var işte. Tam ulaşamadım onlara. Sümbüller derler yani. Bizim sülalemize Sümbül derler. Yine o Mehmet amcam anlattığına göre ona dedeleri tarafından söylenen Sünbül Mehmet dedesini görmemiş de çok yaşlı olan Emin emmi diye birisini görmüş. Ondan öğrenmiş bunu. Bizim sülalemiz Orta Asya'dan, Buhara taraflarından gelmiş. Suriye üzerinden Anadolu'ya, Adıyaman, Maraş yörelerine gelmişler. Oradan da muhtelif yerlere dağılmışlar diye anlatıldı. Bizimkiler Karaman'ın Balama köyüne gelmişler. Balama'dan Tavşanlı'ya göç etmişler. Kayıtlar öyle gösteriyor tabii kayıtları. Sümbüller genelde Türklerde boy isimleri oluyor. Sümbül oğulları gibi, Sümbüller gibi. M ile olursa çiçek ismi, N ile olursa boy ismi oluyor. Baba tarafımız böyle gidiyor. Babamın annesi Mut'un Yerebakan köyünden Osman kızı Emine. Emine ebemiz oluyor. Benim doğduğum yıllarda falan da rahmetli olmuş zaten.
Annem ondan mı alıyor adını?
Evet, annem ondan alıyor. Çünkü bizim sülalede Ümmü ismi, Dudu ismi, Emine ismi çoktur.
Ayşe?
Dudu babamın ebesi, Ümmü Emine ebemin annesi, Emine de işte ebemizin adı. O şekilde devam ediyor. Tabi bu arada Sünbül Mehmet oğlu Halil Bağdat yöresine gidiyor. Bir de kardeşi var Ahmet. Ahmet de Çanakkale'ye gidiyor. Köyde kalan olmuyor yani. Köyde kalanlar en yaşlı dedeler, ebeler, kadınlar ve çocuklar var. Hatta anlatılan bir hikaye var. Harman zamanı olduğu için harmanda düvenle sürülüyor, atlar koşuluyor ona. Asker kaçakları, çeteler falan gelirler, orada atları kaçırırlar giderlermiş. Anadolu'nun geneli böyle. Benim memuriyet yaptığım Yozgat yöresinde, daha sonra gittiğimiz Adana yöresinde, Çukurova'da falan da Oralarda daha çok gayrimüslimler yapmış bu işleri. Yani Ermeniler, Rumlar gibi. Hatta bunlar Türk ordusunun cephe gerisinde onları casusluk faaliyetleri, onlara sabotajlar yaptığı için harp sahasından çıkartmışlar. Buna tehcir deniyor işte. Yani Osmanlı'nın harp olmayan bir sahasına, Suriye yöresine gönderilmişler. Dedemizin geçmişi böyle. Ebemiz de işte yere bakan tarafından. Baba tarafım böyle. Anne tarafıma geldiğimiz zaman anne tarafım Anamur tarafına dayanıyor. Annemin babası Alonbaşı. Alonbaşı'nın babası Balcı Halil diyorlar. O tarafta öyle anlıyor. Alonbaş dedemin babası Halil, annesi İspir. Kisecik'teki İspir teyzemin adı da oradan geliyor tabii. Onlar genelde konar göçer, konar geçer yörük halinde.
İspir ne demek?
Onu tam bilmiyorum. Bir isim tabii. Konar göçer yörük halinde hayvancılıkla geçiniyorlar. O zamanlar Anamur yöresinden gidenler, yani Çukurova'dan, Anamur'dan Kayseri, Sivas, Samsun tarafına gidenler var. Bir de Ermenek Yaylası'ndan, Akşehir'den Aydın'a kadar gidenler var. Eskişehir, Kütahya, Aydın yaylalarına gidenler var.
Hı.
Bizim annemin dede tarafı Aydınlı Zeybek Ali diye tanınıyor. Anamur'da öyle biliniyormuş. Onu da annemin annesinin kardeş olan Meryem teyzeden duyuyoruz. Meryem teyze uzun süre yaşamış. O anlatıyor Aydınlı Ali'nin kızıyız diye. Anne tarafım biraz daha değişik. Yani önce dedemi anlatayım ben. Annemin babasını. Ali Onbaşı dedem yine babamın babasının askere gittiği gibi o da o yaşlarda olduğu için askere alınmış.
Annem çok sert mizaçlı olduğunu anlatırdı.
Dedemin.
Evet,
Dedem biraz sertti çünkü uzun yıllar savaş meydanlarında harp içinde kalmışlar. Onun verdiği bir şeydir.
acıma duygusu pek yoktu falan tarzında.
Onun verdiği şey, ölümleri çok görmüş çünkü. Dedem Yemen'e gitmiş. Gemilerde Yemen'e gidiyor. Yemen'e gittiği zaman önce karaya çıkıyorlar. Karadan yürüyorlar tabii. Sana'ya gitmişler. Şimdiki baş şehrine. Sana'dan ondan sonra dağlara gidiyorlar. Ovadan, çölden dağlara gittiği zaman dağda su kaynaklarını buluyorlar. Çölde yürüyen askerler iyice susamışlar. Oradaki kaynaklardan içmeye başlıyorlar. Ama onlar sağlıklı değilmiş. Oradan içenler, birazdan mukavemeti az olanlar orada ölmüşler. Ama dedem biraz sağlam olacak ki o dağlara kadar gitmiş. Oradaki Osmanlı'ya baş kaldıran isyankarlarla savaşmış.
Dedem orada İdris, İmam İdris bölgesinde savaşmış. Bir İmam Yahya var, bir de İmam İdris var. İmam Yahya da İmam İdris de Lawrence'e bağlı İngilizlerin yetiştirdiği Osmanlı'ya başkanlara isyankarlardır bunlar. İmam Yahya daha sonra Yemen'e İngilizler tarafından devlet başkanı yapılır. Bunu zaman zaman televizyonlarda İmam Yahya Köprüsü diye bir köprü gösterirler. Çok ince bir köprü. O köprünün üzerinden Osmanlı askeri geçerken kuş gibi avlanırlarmış. Onu da televizyonlarda bir belgeselde seyretmiştim. İmam İdris ise, İmam İdris biraz daha dini yönden, öbürü imam olduğu gibi bu da İmam İdris adıyla. Geceleri yüzünden ışık saçarmış. Mehmet Niyazi Özdemir'in Yemen Ah Yemen romanında okudum bunu. Meğer fosfor sürüyormuş. Geceleri